Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte eski videomun hatırını Doors oynuyorum. Evet, bir de yeni güncelleme gelmiş ama biz şu an yeni güncellemeyi oynamayacağız. Neyse. Evet, Doors. Niye ben buna girdim? Evet, böyle bir güncelleme gelmiş ama ben şu an buna girmeyeceğim. Normal Doors oynayacağım. Ee, üç oyuncu diyor. Floor iki diyor. Dur lan dur, ben daha birinci bölümü bitirmeyeyim. Neyse, Floor iki o zaman yarın oynarız. Neyse artık. Ben bugün sadece Floor biri seçeceğim. Ee, oynayacağım. Eski videomun adı. Yarın ise belki Floor ikiye gireriz. Bismillah. Evet, tek başıma oynuyorum. Ben en son e, şeyden telefondan oynamıştım bunu. Şimdi bakalım. İşime yarar. Abi selamın. Aa, shift'e basınca da geliyoruz. Bu iyi bir şey. Hadi bakalım. Bismillah. Evet. Uuu. Ha, burada bir şey var. Selam. Niye aptal bir saat burada? Oyunu biliyoruz. Oğlum, mouse sesinden kendim korktum ya. Bu, bu oyuna gelince ben niye? Ben niye saat? Ben bu lockpick'i boş boşuna mı aldım ha? Aha işte. Kesin anahtarı vardı da bunun. Yokmuş. Yokmuş. Varmış. Aha. Burada ne var? Aha. Oo, altın. Benim işime yarayacak. Tamam, lockpick'imiz bitti. Oo, lockpick aldım. Hemen de çıktı, güzel. Çok güzel. Güne güzel başladık. Ee, abi. Altın. Aha. Okey okey okey. Yara bandı. Ne yapacağım ben yara bandı?
Benim ağrım. Tamam geldim. Beşinci kapı. Ice. Kapalıymış. Kapalıymış da ya. Aha. Yani bir kuruş için cidden kapıyı mı? Kim tık tıklıyor, ben niye böyle bir otele geldim zaten? Okey. Ee, burada hiçbir şey yok. Tamam ya, başarırım ben bunu. Ne bu? Pil. Ben fener taşımıyorum ki. Neyse. Hey. Selamünaleyküm. Bu niye açılmıyor lan? He, oyun dondu. O kapıyı ben açmıyorum. Kapı kendisi açılıyor ya. Bu nasıl teknoloji işte, teknoloji. Wow. E anahtar nerede? Lockpick'le açmayacağım ben orayı. Lockpick işimize yarayacak. Açmam. O altın.
Tamam, kayıttaymışız. Geliyor ve girdim. Evet. Rush oldu. Rush geçtiği için gidebiliriz.
Ee, gelmeyecek mi? Ee, ben gideyim. <laughs> Tamam. Kaçıncı kapıdaydık? Abi on dokuza giderim. Oo, doğru bilmişim. Acaba kaçtaydık ya? Gir. <laughs> Hadi be. Geçmedi. yirmi bir. yirmi iki nerede? Tamam hadi gidelim. Gidelim. otuzuncu kapıya. Hı. Ya. Yatak. Gir. Oh be. Kurtuldum. Abi şimdi her yeri şey yaptı ya. yirmi dokuz. Bir. O ne oğlum? Ya beş orada mı gelir ya? Girmedi ama bana ne ya? Ambush işte. <laughs> Ya. Azim son.
Ya hala gidiyor böyle bak. Oğlum, bir yirmi dokuzuncu kapıda geliyor muydu ki? Bu yirmi dokuzuncu kapıda gelmedi ki. O seksenlerde yetmişlerde bir şey de geliyordu. Nasıl geldi ya? Yeniden canlanabiliyor mu? Ben canlanabiliyor mu? Ya otuz Robux mu? Of. Arkadaşlar buraya kadardı. Doors maceramızın da bir sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ama yarın bak görecek o. Yarın görecek. Oğlum donup donup duruyor. Donuyor. Dolaba giremiyorum. Bir ses geliyorsa bir değişiklik var. Geliyor. sekiz yüz altmış beş tane altın bulmuştum. Neyse. Benden buraya kadar. Görüşürüz.